Sevgili seyirciler, Business Channel Türk TV ekranlarından merhaba. Konuğumuz Astra Sanat kurucusu Tuba Özen. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii uzun yıllardır astrolojiyle ilgileniyorum ve belli bir ilgilenme sonunda içimdeki potansiyeli keşfederek astroloji adına eğitimler almaya karar verdim. Aldığım eğitimler sonucu da karşınızdayım.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkürler.
Bu konuya ilgi nasıl başladı? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Evet, bu konuya daha çocukluk yıllarımda ilgim ve alakam vardı. İnsanların neden aynı olaya aynı tepki vermedikleri veya bir insanın bir olaya çok agresif davranabilirken diğer insanın nasıl bu kadar sessiz ve sakin kalabildiğini, bir insanın çok uyumlu olabilirken bir olaya bir insanın neden bu kadar uyumsuz davranması gibi insanların fıtratlarını, mizaçlarını gözlemleyerek bu işe merakım başladı ve tüm yollar burada astrolojiye çıktı. Ve astrolojiye olan ilgim ve alakam, hayranlığım daha da fazla artmaya başladı. Hayat belli bir süre bana bunun eğitimini alma şansı vermedi.
Hı hı.
Ve ben bunun zamanını bekledim ve zamanını ilk bulduğum andan itibaren beri de astroloji eğitimleri alarak kendimi geliştirmeye devam ediyorum.
Çok tebrikler, başarılar. Ne tür çalışmalarınız oluyor? Neler yapıyorsunuz? Hizmetleriniz nedir?
Burada doğum haritası analizi, yıllık öngörü analizi, isim analizi, doğum tarihi numerolojisi, kişinin haritasındaki duruma göre Esma-ül Hüsnalar, eşref saatleri, özellikle çocuk haritaları bakmaya çok bayılıyorum. Çocuk haritaları benim için çok önemli. Ve rektifikasyon, doğum saati bulma çalışmaları, hizmetleri vermekteyim.
Ne güzel. Peki sizin önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Benim aslında birçok özelliğim var, birçok alana ilgim var. Alternatif tıp konusunda da eğitimler aldım. Fakat astroloji ağır bastığı için astrolojiye yöneldim ve bu yolda ilerleyip bu işin artık ben de nasıl kendim eğitim aldıysam ben de eğitim vermek astroloji severlere, bunun öğretmenliğini yapmak düşüncesindeyim.
Çok güzel. Peki 2004 yılı için ne düşünüyorsunuz? Nasıl bir yıl olacak sizce?
2024 yılı Türkiye açısından zor bir yıl.
Devamı
Doğrusunu söylemek gerekirse hepimiz açısından çok zor bir yıl. Hani 2015'in Ağustos aylarına kadar da bu zorluklar içerisinde ve içerisinde daha değişik zorluklarında gelebileceği, yaşanacağı zamanlardan geçeceğiz maalesef.
yaşanacak yani. Hı hı.
Fakat hani bunları En kolay şekilde nasıl atlatabiliriz?
Hı hı.
Bunun bu kısmı da doğum haritalarımızda gizli.
Doğru. Onları tespit edip takip etmek, bu analizleri yaptırmak önemli.
Hı hı, evet.
Peki kimler bu mesleği iyi bir şekilde yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmak gerekir?
Bu mesleği ilk başta astrolojiyi sevmek lazım.
Hı hı.
İlgisi ve alakası olmak lazım. Fakat sadece onunla da yetmiyor. Zaman yönetimi çok önemli. Hani burada zamanla yarışıyoruz diyebiliriz. Böyle zaman yönetimini bilmesi gerekiyor kişinin. Ayrıyeten empati yapabilmeli, karşısındaki insanın ruh halini anlayabilmeli, biraz psikolojiden anlamalı. Karşısındaki insana neyi nasıl söyleyeceğini bilmeli, onu kırmadan, incitmeden bilmeli.
Hı hı. Hı hı.
Böyle biraz sabır, biraz böyle dayanıklı bir bünye, biraz empati, biraz psikoloji bilmek ve astrolojiyi sevmek.
Önemli değil mi? Hı hı. Hı hı. Kesinlikle, değil mi? O sevgi içsel motivasyonu arttırıyor, değil mi?
Evet.
Daha tutkuyla bağlı oluyorsunuz.
Evet, yani her harita açtığımda yeni bir insanla tanışmak, yeni bir dünya görmek ve karşımdaki insana, hiç tanımadığım bir insana onu ona anlatmak çok güzel geliyor ve karşımda aldığım tepkiler de çok olumlu geldiğinde bu aşkım daha kat ve kat artıyor.
Siz, evet, buyurun. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. Hı hı. Hı hı. Artıyor, değil mi?
Evet.
Yani hayatlara dokunmak, değil mi? Bu manevi bir tatmin, bir huzur aynı zamanda, değil mi?
Evet. Evet.
Yani çünkü bir insanı mutlu ediyorsunuz.
Evet. Evet.
Hisleriniz kuvvetli midir?
Astrolojinin hislerle çok alakası yok.
Hı hı.
Genelde ortalama diyebilirim. Çok kuvvetli diyemem.
Hı hı. Ama bunlar daha çok haritalara bakarak bazı işte tarih, saat, o yıldızların şekli, yeri ona göre değil mi?
Hı hı. Hı hı, evet.
Oluyor. Zaten kadim bir şey.
Yani
Çok eski dönemlerde bile hep Osmanlı İmparatorluğu zamanında padişahlar bile bilgi alırlarmış.
evet, zaten beni ilk cezbeden konulardan birisi de Osmanlı padişahlarının astrolojiyle ilgilenmesi ve okuduğum astroloji kitapları İbnül Arabi Hazretleri, Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri, bunların kitaplarından da çok esinlendim.
Hı hı.
Çok nasıl diyeyim, örnek aldım. Daha fazla sevmeye ilham verdi.
Hı hı. Hem ilham verdi.
Daha fazla sevmeye başladım.
Hı hı. Hı hı.
Ve buralara kadar da geldik.
Ne güzel, şahane. Daha da iyi gitsin inşallah.
İnşallah.
Sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programın sonuna yaklaştık. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Son olarak izleyicilerimize her bireyin hayatında bir kere dahi olsa doğum haritası analizi yaptırmasını tavsiye ederim ve bizi dinledikleri için çok teşekkür ederim.
Biz size teşekkür ediyoruz. Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için daha nice güzel başarılar ve projeler diliyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum beni konuk ettiğiniz için.
Çok mersi. Bugünkü konuğumuz Astra Sanat kurucusu Tuba Özen idi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.